İki duba arasında ön teker tam oturmamıştı. Öğrencim tam sağ yaptı. Aracını düzeltti. Şimdi şu mesafede yani ne yapacak? Tam sol yapıp çıkmayı deneyecek. Evet. Yapalım. Bire aldı vitesini. Tam sol yapıyor. Evet. Şimdi çıkmayı deneyecek. Bakalım. Geldi ama bakın çıkamayacak. O zaman ne yapıyor? Direksiyonu tam sağ kıvırdı. Evet, çeviriyor. Çevirdi tam. Evet. Şimdi vitesini geriye atıyor. Evet ve kaldırıma bakacak. Çarpmamak kaydıyla biraz gelecek geriye. Geldi, durdu. Evet. Direksiyonunu tam sol yaptı. Vitesimiz gerideydi. Bire alıyor. Ve sol sinyali verip çıkacak şimdi. Evet. Aynasını hep kontrol ediyor sol aynadan. Evet. Bakın kurtardı. Çok güzel. Harika.